Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki B kalemle e, şey yapacaktık.
Kaynak.
E, ayna akımı yapacaktık. Ben e, kalemi çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar çıkardım kalemleri, bir tane şöyle defterde çıkardım.
iki B miydi o dört B miydi?
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim.
Bütün Türkiye'ni gezdik yani iki B bulamadık.
Burada başka kalemle yapmıştık.
Sonunda hmm, dört B bulduk.
Ben dört B buldum. Yani üç B de vardı. Onu kardeşim aldı.
Bir sürü vardı ama ablam dört B'yi seçti.
Evet arkadaşlar, şimdi yaptım ben yarısını istediğim gibi. Şimdi ayna böyle oldu. Şimdi ben aynanın e, böyle buralarını boyayıp geleceğim.
Şimdi çıkalım.
Bir dakika, şurası. Aynanın şurasını yapalım. Belki şuralarını biraz artırırım. Bilmiyorum, yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben burada yarısını yaptım. Ama iki tane mordan yaptım. Şimdi pembeden yapıyorum. Üç tane yaptım da. Daha doğrusu üçüncünü şimdi yaptım. Bir tane de şuraya yapmak istiyorum.
Arkadaşlar sahipsizlere bakacağız.
Evet, onun da vlog gelecek bu akşam.
Evet.
Yani saat şu an yirmi bir yirmi bir.
Ben kısaca çekeceğim başka. Ayrıca
Evet.
ben kısa ayrıca kısaca bir ayrı video çekeceğim.
otuz, otuz dokuz dakika sonra, otuz dokuz mu kırk dokuz dakika sonra size video atacağım yine. Siz bakınca bilmiyorum ne olacak saat ama e, şimdi saat on bir yirmi iki, yani olacak. Yarın akşam Star'da söylüyorlar ya, çok seviyorum o, şey, o cümleyi. Bu arada herkes bu videonun altına e, Cevdet amcanın bir sözünü yazsın. Hakkımda bir tane söylemiş o çocuğu. Sonra ne kalemi? Şu kalemi kullanalım. Mavi kullanalım mı sizce? Sapını biraz büyüteceğim. Bu arada sırf bu ayna akımı için aldım bu kalemi. Ee, şey bu kalem dört B kalemi. sekiz yüz T L diye bin T L bilmiyorum. Aldım.
Mavi yapacağım biraz da. Açık mavi. Kalemin başlığına girmiş. Şöyle şuraya yapayım bir tane. Ya yapmasaydım. Yok yapayım ya. Sizce güzel oldu mu mavi? Ya ben sevmedim tam. Ama yapacağız artık çünkü yaptım. Şuraya biraz mavilik katıyorum çünkü boşluklar var. Bir tane o çocuğu. Yani söylemiyorum şarkıyı. Ama sevdim. Ya böyle çekiyormuşum. Arkadaşlar özür dilerim. Ay hiç görmedim. Neyse. Ben burayı bir sileyim. Silip geliyorum. Arkadaşlar şu silgiyi de silemedim. Şu kalemin arkasında silgi. Ama çok güzel silgi. Beyazlatıyor. Baya baya. Bir dakika. Ha, şu silgiyle silim gitti. Ama biraz kaldı yani. Neyse, kalemle yapacağım. Bu arada başlıyor. Bakalım. K hala var. otuz beş dakika var daha. Şöyle yeter bence. Ay şu taraf olsaydı. Ben bir düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu arada ben burada lila Labels yaptım. Şurası böyle bence düz oldu. Şurası mavi yaptım. Tırnağa benzedi. Bakın şuradan.
Çok güzel yapmışsın.
Oje sürelim. Ama mor bu. Neyse. Boyayalım.
Arkadaşlar güzel diyenler abone olup like atsın. Kötü diyenler de.
Aa, video beş dakika. Arkadaşlar beş dakikada video çekiyorum. Neyse.
Hı hı.
beş dakika otuz dört saniye. Hatta otuz beş oldu. Şimdi de yani beş dakika kırk yani kırk dört kırk beş geçiyor zaman ya, çok hızlı. kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altı dakika oldu. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar başlıyoruz şimdi dört B kalemimizle. Şimdi başlıyorum.
Günü de yaz.
Acaba olacak mı?
Abla günü de yaz.
Evet, şuraya gün yazacağım. Da şunun için doldurayım. Shortlatacağım.
Ne?
Ee, bunları yaptıkça shortlatacağım bunu yaptığımda. Ayna nasıl olmuş sizce? Boyayıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi şunu boyadım hayvan gibi. Aa! Şimdi bakacağız oluyor mu olmuyor mu diye. Tane renkli alalım. Mavi alalım.
Günü de yaz abla.
Yazacağım. Şuraya yazayım hatta.
Gün de yaz.
Ne değişik yazıyor. Kameradan başka renk görünüyor. Ha şöyle.
Sigma girl. Ah ah.
Birinci gündeyiz daha.
Sigma girl. Ah ah ah. Sigma girl.
Bakın. Ben bir yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyorum. Görünüyor mu? Kameradan görünmüyor galiba. Evet arkadaşlar, biraz görünüyor ama kameradan tam görünmüyor. Ama neyse görünür. Bay bay.